Dostlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Dolaştayım bugün. Minsitthar oynayacağım. Ve karşımda Khufra olacak. Şöyle bir amblem dizilimi tercih ettim. Tank amblem girdim. Sürat, istikrar ve zayıflık bulucu. Yani Minsitthar her ne kadar dolaşta tercih etmek pek ee, şey olmasa da maçına göre iş yapan bir karakter. Dolayısıyla yani savaş bir karakter olduğu için off tank dizilim çıkarak da e, rahatça oynayabiliyorsunuz. Bizim Arlot'umuz suikastçı amblem. Hmm. Yani önde kalıp tanklama işi bize kaldı. Bir saniye. Şuradan şunu açayım. Sıkıntı yaşamayalım. Drop düşmeleri yaşıyorum. iki, üç. Onun pasif benden daha önce doldu. Canımı yenileyebilirdim eğer dört beş tane şey biriktirip son bir vuruş daha atsam. iki, üç, dört, beş. Bir tane daha tamamdır. Güzel. Bayağı da canını götürdük. Lan çaldırdın mı? Allah seni ne etmeye. Allah seni ne etmeye güzel kardeşim. Ah. Nasıl çaldırıyorsun ya? Mid'de de şey var. Gusion var. Yok. Agresif oynayacaklar mecburen. Ben ne alayım? Yani büyü direnci botu şart. Maalesef. Neyse şu çocuğa birazcık yardım edelim artık da. Oo, Khufra'ya bak sen.
Forever shine upon my kingdom.
Ama yani Link de arkadaş çok geriden başladık ya. Hiç olmadı bak bu. Gerçekten hiç olmadı. Güzelsin.
Astonishing.
<clears throat> Hadi. Tamam. Fiskesini aldık. Gayet iyi. Gayet iyi. Fiskesini aldık. Aşağıda da Silvana düştü. Çok iyi hocam. Şimdi ilk item ne alsak? İlk item ne alsak? Yalnız Harley seni kesecek orada. Gördüm çalıya girdiğini çünkü. Orman etti iki. Yok. Melisa'yla Hanabi'ye karşı sen iki kere düşüyorsan bir geri zekalısın. Kusura bakma. Counterladığın çara lane'de düşemezsin. Düşemezsin güzel kardeşim. Tamam mı? Düşemezsin. Kes bunu. Stunladım. Kalkanı yok, bir şey yok üzerinde. Güzel. Şimdi ilk item ne alalım biz ya? Ver bakalım, bir bozulma tırpanı alacağım.
Çünkü ee, takım motor arkadaşlar. Bu maçı taşıyabilirsem hasar çıkarak taşıyabilirim anca. Off tank dizilim yapacağım elbette. Ee, savunma itemleri de alacağım. Fakat hmm, şurayı iteyim. Arlott buraya gelene kadar zaten burası şey olacaktır. Bu, bu sayede de dört oluruz. Güzel. Şimdi dört olduk. Ultimizde bir şeyler yap yapabiliyor olmamız lazım. Oynar mısın şunu artık? Bak misillemesi yok, bir şey yok. Kaçtım. O fiskiye atmak zorundaydım. <clears throat> Arlott çok yavaş atıyor kombolarını. Dolayısıyla hiçbir şey yapamıyoruz. Bakayım. üç iki. En çok şey de onda aslında. Ling toparlamış ama üç kill almış. Bu başta Hanabi'yi şey yapmamız bayağı işe yaradı. Keser misin onu? Ah. Ah. Neyse onu da kestin ama. Zushin'i de götürdün giderken. Gayet iyi. Şurayı iteceğim. Güzel, aşağıda Silvana'yı düşürmüş Arlott. Şaşırtıyorsun beni dostum. yetmiş üç artı bir de orada Kufra'yı gösterdiğim için. Gel buraya, can yenileyeceğim senden. <clears throat> Gidemezsin bir yere. Yat aşağı. Öyle gelip de Kufra al, al, elinde Kufra var diye bana öyle da, darlamalar falan yapamazsın kardeşim. Hadi köyüne. Tamam mı? Sana ders olsun. Minsittar'la şaka olmaz. Deneyecek mi beni? Tamam. Ben bunu buraya sokmam da siz de bu arada mesela Turtle alabilirsiniz canlar. Turtle şu an free duruyor. Gel gidelim. Ling de bize gelir buradan. Ultime bu kadar var. Tamam, bunu stunladım. Güzel. Turtle'ı da aldık. Çıkalım. Çık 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 çık. Bak. Görüyor musun işte? Yani çarı bilmediği o kadar belli ki. Çarı bilmediği o kadar belli ki. Şimdi onların içine atlarım ama Ling'de de ulti var gerçi ya. Oraya oynarız. Oynardık. Bunu alacağım kankacığım. Mecburen.
Gel buraya. Tuttum hepsini. Topla topla topla. Çok güzel. İşte ya Minsitthar. Minsitthar'ın bu yönünü seviyorum. Gerçekten güzel. Şimdi üç büyücüler arkadaşlar. Hatta dört. Khufra'yı da sayarsak. Khufra da büyü hasarı vuruyor yetenekleriyle. Dolayısıyla bize bir parlak zırh şart oldu demek oluyor bu. Kesersin herhalde. Kalkanı bir şey yok. Ama senin de ultin yokmuş. Hmm. Hmm. Peki. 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 <clears throat> Gus keşke orada zorlamasaydı. Öldüm mü ben burada? Evet öldüm. Yani yapacak bir şey yok. Ve benim burada ölmem bir, herhangi bir anlam ifade etmiyor. Ben tankım çünkü. Bak mesela yani sen kimsin oğlum? Affedersin de sen kimsin? Bir tane Midas bitirmişsin. Bir tane fırtınan var üzerinde. Geliyorsun burada önden proxy yapmaya çalışıyorsun. Sonra da orman bu iki etti. Orman bu üç etti. Ya yirmi de olur. Sen kendi salaklığını ölüyorsun. Hiç kusura bakma. Takıma da hiç kaka atma yani.
The tougher the challenge, the sharper my spear.
Kaçtım ben buradan. Ultiyi boşa kullanmış olduk bir ama. Aha çok güzel. Bunu da keseriz. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Valla sessizlik haftanı bitirdim. Herhalde. Tamam burada değil. Ah onu yakalardım. Ama şapkasını attı. W attı. Neyse güzel güzel güzel. Takım toparlıyor. Biz de güzel servisler yaptık. Ortalarımızı gördüler. En azından <clears throat> Ling'in durumu gayet iyi. Ling'i ben olabildiğince bufflarım. Yani desteklerim. Melisa'nın bize bir hayrı yok. Onu yem olarak kullanacağız yüksek ihtimalle dostlar. Dolayısıyla ben böyle off tank bir dizilim tercih ettik zaten. Bir tane parlak zırh şu anlık bizi korur rakibe karşı. Hanabi'nin de ee, çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum şu aşamada. Gerçi ikiden bitirmiş ama arada kalmayız. Ona karşı da dikkatli oluruz. Ne haber? Parlak zırhım var. Hop çıktım. Ultilerini aldım. Bayağı oynadım buraya ama görürler mi beni? Yok. Burada kimse yok. Çok da güzel kontrol etti çocuk ama dayanamadı. Yani kanka Benim üzerimdelerken gelseydiniz eğer belki bir şansımız olurdu. Öldüm ben de burada. Can yenileyemedim. Fırtına, fırtına, fırtına altın asayla beraber çok iyi oluyor bu çara ama. Ya normalde fırtına ve yani kritik item, bir kritik şansı veren itemle bir altın asa çıkılmaz aynı anda. Çünkü neden? Yüz, bak ne diyor? Sahip olunan her yüzde bir kritik şansı kahramana ekstra yüzde bir saldırı hızı olarak kazandırılır diyor. Yani siz kritik vuramıyorsunuz demek oluyor bu itemi aldığınızda. Çünkü sahip olduğunuz bütün kritik şans olduğu gibi saldırı hızına çevriliyor dostlar. Aklınızda bulunsun. Gel buraya. Yat aşağı şimdi. Çıkamazsın. Güzel. Ah be! Ulan var ya. Çok da güzel oynamıştık orayı.
The tougher the challenge, the sharper my spear.
Lord al bitir. Bak şimdi toksikliğe başladı. Güzelsin. Gus. Helal olsun oğlum sana. Böyle eşekleri taşımak zorundasınız işte. Yoksa oyun kazanamıyorsunuz. Ekstra hamleler yapacaksınız. Takımınızda böyle gerçekten... Oo, oo. Lan! Adam counterladığı hero'ya fidlemiş. dokuz K farmı var. Hepimizden fazla farmı var Hanabi'nin. Daha yeni fark ettim. Biz de bu eşeğe oyun kazandırmaya çalışıyoruz işte. Neyse bir tane Ayaz alalım. Ayaz'ı yani hem Silvana hem Hanabi'nin kalkanını önlemek için alıyorum. Midas da alıyor çünkü. Geleceğim dostum, bekle. Bekle. Neyse ki fiskem hızlı dönüyor istikrar sayesinde. Dolayısıyla her yüz saniyede bir... Oğlum ne çok vuruyorsun sen ya. Lord'u da aldı. Çıkmam gerekiyordu. Atmam lazımdı o ultiyi. Yoksa geleceklerdi bana. Bu Hanabi'yi nasıl çözeceğiz ar- arkadan? Yani bir de geldik düşüttürdüm yani. Gelip düşüttürdüm ben o çarı sana. Aptal herif. Cidden aptal yani. Kusura bakmayın. Ben normal kolay kolay birine hakaret etmem. Baksana adam beni dümdüz kesiyor. Dümdüz kesiyor. E burayı kim tutacak? Mesafe büyücümüz de yok. Ultim multim olsa oynayacağım da. Benim de daha hani onu kesebilecek seviyeye gelmedim.
Atlamam lazım. Çıkmam lazım buradan. Fiskeyi atmak zorundaydım. <clears throat> Of. Ana bir çıksa aradan çok rahatlayacağız. Ana birinin çıkması lazım ama.
Under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Sektiriyor sürekli. Ve o itemlerle yani Ayaz falan da tutmaz ki. Maalesef ama. Hadi. Kestik bunu. Parlak zırhım var. Beni kesemez o. Tamamdır. Süper. İşte böyle. Bu şekilde kazanırız. Bu şekilde oynanırsa kazanılır. Ölme dostum. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Sen bari ölme. Sana çok ihtiyacımız var. bir altı oynuyor. Aldığı itemlere bak şu salağa. Hayır yani fırtına almışsın. Midas almış. Sonra gitmiş kaotik almış. Ne alaka? Neyle hasar vuracaksın sen? Senin kritiğin nerede? Kritik build mi çıkıyorsun? Saldırı hızı build'i mi çıkıyorsun? Ne çıktığın belli değil yani. <clears throat> Güzel. Harley'i düşürdü. Gel burada mavi var. Oo. Onları oynarım aslında ama. Gel buraya. Çektim bir daha. Ama gelin be. Gelin şurayı görün bir oynayın be. Çık oradan. Ah Kusa. Oğlum o kadar oynadın. Ondan sonra da şimdi de Kufra'ya oynamaya çalışıyorsun orada. Oy, işimiz var. Şuraya bak. beş bin sekiz yüz vurmuş. O itemlerle vurur tabii. Neyse ki bir şekilde ultiye çekip falan hani en azından ben kesemezsem de kestirtiyorum. Hani arkadan link görüyor beni. Takımda bir tek anti-heal da bende var. Bir de şeyde var. Kim o? Arlott'ta var. Arlott neye ölüyor bu kadar? yedi on oynuyor da. O da onun da durumu çok kötü. Tamam, beni kesemezler bunlar. Hani Zhuxin tek başına kesemez. Lord almamız lazım ama gençler. Lord almamız lazım. Gir şu Lord'a, ben burayı coverlarım.
Alabilir miyiz Lord'u? Gel bakalım buraya. Çıkmam lazım. Hanabi düşmüş. Birazcık can yeniledim. Kaçtım. Hadi <laughs> buradan kaçayım lütfen. Lütfen kaçayım. Bir daha pasif yenilerim. Güzel. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel sattırdım. Aziz Allah. Ölme ama. Ölme ama lütfen. Lütfen ölme orada. Kardeş ölümsüzlük alsana ya. Bir şey alsana. Midas al, ne bileyim. Kan kanadım var mı? Kan kanadı al. Kar sopasını sat da. Bir şeyler alabilirsin yani. Cık, öldüm ben. Yani ka-, ka-, ha, hangi biriyle uğraşalım ki arkadaşlar? Yani bak Link de düşecek şimdi orada. Şu gerizekalının oyunun başından beri fidlemesi, Arlott'la beraber iki dingilin bu kadar fidlemesi, benden az farmları var ya. Oyunu ne hale getiriyor görüyorsunuz işte. Yani iki kişi, bu bir kişi olsa bile aynı şeyi yaşardık. Şuna bak. Melisa ile adam late game'de şeyi kesemiyor. Aldığı itemlere bak. Altın asa almış. Kaotik almış. Fırtına almış. Yazık kafana ya. Biz de bu adama oyun kazandırmaya çalışıyoruz işte. Video olmasa kapatır çıkarım bu arada. Hiç şey yapmam yani. Ben böyle insanları taşıyamam. Hiç. Siz de taşımayın. Çıkın direkt. A F K kalın daha iyi. Bir şey olmaz A F K kalınca. Dur bakalım, oraya geliyorum. Bekle. Geldim. Şu double. Güzel. Base atarsınız tabii şimdi. Eşekler. Sizin için her şeyi yapan birileri var. Base atarsınız ondan sonra. Bir de şımarıklar ha. on beş on altı yaşında bebeler veya yirmi yirmi beş yaşında bebeler. Heh, gitti öldü bak oraya. Gitti öldü orada. <sighs> Ya Rabbi sabır ya. Lord var, ölüyor adam. Lord var, ölüyor. Şuraya bir tane vursana kanka. Keseriz beraber. Tamam. Ultim var. Ee, Harley'i düşürmeye çalışacağım. Tek başıma Hanabi'yi bu kadar şeyle kesebilir miyim bilmiyorum.
Melisa'yı bıraktım kendi haline tamamen. Umarım ölürsün orada da. Hayret. Harley'i kesmiş. İlginç. Lord almamız lazım şimdi. Minyonlara ölecek gerizekalı. Ya kusura bakmayın böyle kötü konuşuyorum ama yani hak etmiyor mu Allah aşkına? Hani akıllı insana salak desem hadi kızmanızı anlarım da. Mala mal demek lazım arkadaşlar. Ulan hiçbir şey bilemedin, tamam mı? Şurayı açarsın bak. Nereden göstereyim size onu? Setler yazıyor değil mi? En iyilerin setleri. Burada globallerin setleri var. Şuradan bir tanesini kopyalarsın, dümdüz çıkarsın yani. Tamam mı? Bu kadar basit ya. Saçma sapan. Öleyim ben burada. Önemli değil. Hanabi'yi düşürdüm. Oyunu bitirirler. İki kişi düştü. Bitirirler diye düşünüyorum. Güzel de tankladık. Kaynaklarını da aldık. Artık bitirirler herhalde. Umarım. Yani öyle umuyorum. Çünkü yapabileceğimin maksimumunu yaptım. Normalde beşli maçta böyle bir şey işlemez mesela. Kazandık oyunu. İyi. <clears throat> Ama beşli maçta yani bunu yapamazsınız. Yaptırmazlar. Akıllı bir insan yaptırmaz. dokuz nokta dört. üç kişi maç taşıdık. Şu arkadaşları müsaadenizle benim, ben bir raportlamak istiyorum. Çünkü böyle bir oyun stili yok. yüzde on yedi hasar vurmuş. yüzde on beş hasar vurmuş. Benden has-, hasarı var adam. yüzde otuz üçte tanklamışım arkadaşlar. yüz altmış bir K. Yani X P koridoru kalmadı. O yüzden dolaşta oynamak zorunda kaldım. İsteği de yerine getirmek için aynı zamanda. Ee, tamamen kazanmaya oynadım. Dolayısıyla bazı yerlerde faillemiş, işte rakibi yakalayamamış falan filan olabilirim ama üç kişiyle zaten bunlar normal. Neyse böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Görüşmek üzere. Minsitthar isteğini de yerine getirdik. Sırada Zhuxin var. İlk fırsatta onu oynayacağım. Başka istekleriniz varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.